Evet, gelelim şimdi <clears throat> o adam derken ne demek istiyoruz? O adam erildir. O adam prenses gibi nazlanmaz. Verdiği sözleri tutar, tutamayacağı sözleri vermez. Ailesini korumak ve kollamak onun birincil vazifesidir. Yaptığı işle işte bir yeri çizildiğinde, ezildiğinde, kesildiğinde ay parmağım çok acıyor demez. Nazlanmaz. Hiç farkında değildim der. Sen fark edersin, şefkat göstermeye kalktığında önemli değil ya, önemli değil der. Bir çeşit asker gibi göreve hazırdır. Bir sorun olduğunda ondan gerekli tüm yardımı alabilirsin. O adam cesur ve tehlikelere karşı gözü karadır. Çünkü asker gibidir. Ve benim de yıllardır düşündüğüm ama birkaç psikoloğun onayladığı bir konu. O erkek kıllarını almaz. Manikür pedikür yaptırmaz. <laughs> Bence öyle. Birçok psikoloğa göre de öyle. Ha bu şu demek değil. Kıllarını alan ve manikür pedikür yaptıran erkekler erkek değildir gibi bir şey değil. Bunların eril enerjileri düştüğü için böyle söylüyorlar. Gerekli de değil. Sen kıllı doğmuşsun. Hani böyle aşırı affedersin ayı gibi böyle her yerinde kıl fışkıran bir halin yoksa kıllarını alma. Bu senin eril enerjine fayda sağlar. Sevgili erkekler, sevgili güzel erkekler, size sesleniyoruz. <clears throat> Ne diyorduk? Ayrıca o adam krem, losyon, peeling gibi saçmalıklara para harcamaz. Onun sadece sabunu vardır. Onunla saçlarını, vücudunu, ayaklarını, her yerini yıkar çıkar. Sonra herhangi bir kolonyayı, herhangi bir kremi yüzüne sürer, temiz kıyafetlerini giyinir, sabun kokar, bu kadar. <laughs> Daha fazlasına gerek yok. Tabii ki kulağından ve burnundan fışkırmış kıllar varsa saçlarını kestirmek için belli aralıklarla berbere gidecek, gitsin, o kadar da değil. Ama metroseksüel olmak için gitmez. Çünkü bu kavram erkekler erilliklerini kaybetsinler, dişileşsinler diye bilerek oluşturulmuş bir stratejidir. Eril enerjisini düşürdükleri erkeklere satmak istedikleri ürünleri böylece bu sistem, lanet olası sistem satabilir. Onlara da dişilik verdiler. Dişilik gelince erkeklik öldü ya da uyuşturuldu. Evet. <clears throat> Biraz su içelim.
Biraz içelim derken benim birazım 4 yudum ya da 5 yudumdur. O erkek o kadar erildir ki zaten o erilliğiyle çok yakışıklıdır. Kadınının gözünde çekicidir. Belki ortalama bir yakışıklılığı vardır fakat karakteri çok yakışıklıdır. Bu da gücünden gelir. Ve karşısında o kadın varsa bunu zaten görür. Görmese bile o karşısındaki kadın için gidip kıllarını almaz. Çünkü kendisinin o kıllarla eril olduğunu bilir. Özüne, doğasına sahip çıkar. Bunu saygısız bir dille değil, kendine saygısı olan bir dille ifade ederek anlatır hayatındaki dişiye. Yani ben kıllarımı alamam çünkü benim erilliğim kıllarımla ilişkilidir der. Eskiden erkekler kıllarını almazdı. Ve bu onları soğuğa karşı, tipiye karşı, yağmura karşı korurdu. Şaka değil. Bu bilimsel olarak açıklanmış. Ben bir yerimden bu arada uydurmuyorum. Bilim adamı, doktor, mühendis ya da bir avukat olmasam da birçok şeyi araştırıp detaylandırarak insan ruhunun ve davranışlarının inceliklerini sizin önünüze serebilirim. Bunun için araştırma yapmak yeterlidir. Bir şeyi anlamak önemlidir, yeterlidir. O erkek zor işleri yapar, hareketlidir, erinmez. Hedef odaklıdır, çalışkandır, ekmeğini taştan çıkarır, işsiz kalırsa korkmaz, ne iş olursa yaparım der. Savaşmaktan, askere gitmekten, zorlu işlerde çalışmaktan gocunmaz. Canını tehlikeye atar, yine de ailesine sahip çıkar ve sahip çıkmak dedikleri budur. Yoksa kadının aklı çalışmıyor, o erkek onun yerine bütün kararları veriyor gibi bir saçmalıktan bahsetmiyoruz. O erkek hayatındaki kadının mutluluğu ile mutlu olur, huzuru ile huzurlu olur. Ailesi huzurluysa o da huzurludur. Karakter ve kişilik sahibidir. Kendine yapılmasını istemediği hiçbir şeyi sevdiklerine yapmaz. Güvenilirdir, sadıktır. Parayı öncelikle kendisi için değil, ailesi için kazanır. Önce onların ihtiyaçlarını gözetir, sonra sıra ona gelir. Erkek parayı kendisi için değil, ailesi için kazanır der işinin ehli psikologlar, psikiyatristler. Nokta. O erkek evde zor işleri yaparken, pardon, o erkek evde ev işleri yaparken gocunmaz. Hatta yaptığı zaman daha iyi bir insan gibi hissederek desteğe ve işbirliğine devam eder. Ev işlerine eşlik eder, yardımcı olmaz. Ev işlerine yardımcı olunmaz ey erkekler. Eşlik edilir. Çünkü sen eşsin, değil mi? Ve çok da seksi oluyorsun ev işlerine eşlik ettiğin zaman. Akıllı bir kadının gözünde çekici olacaksın. Merak etme. Öyle hemen eril enerjin gitti, eyvahlar olsun ben kadın mıyım gibi saçma psikolojilere girme.
Evde bozulan yerleri tamir eder. Tadilat tamirat işlerini hayatındaki dişiden beklemez. Kendi görevi olduğunu gayet de farkındadır. Bir takım çantası vardır onun. Duyarlı ve düşüncelidir. Gerçekten de evin direğidir. Ailesinin gözünün bebeğidir o. Böyle. Bu işler böyle. Benim gözümde de böyle vallahi. Ben böyle düşünüyorum. O erkek kazanıp çalıştığını eşine ve çocuklarına verirken daha sonra onların başına kalkmaz. Çünkü ona gelen bereket sadece ona gelmiyordur bilir. Orada eşinin ve çocuğunun da hakkı vardır. Bunu bilir. Bereketinin karısının rahminden doğduğunu çok iyi bilir. Akıllı adamlar bunu bilir zaten. Çocukları mutlu etmeden önce anneyi mutlu eder. Ve o erkek ilk ailesinden, anne baba ve kardeşlerinden ayrışır. Ne zaman? Evlendikten sonra. Yüzünü, odağını evlendikten sonra çoğunlukla eşine ve çocuklarına çevirmiştir. Tabii ki gerektiği zaman hastalık durumlarında ana babasının da ihtiyaçlarına yardımcı olur, olmalıdır. Anne babasını seven bir erkek karısını ve çocuklarını da sever. O sevgiyi bilir, değer vermeyi bilir. Gerçek bir insandır o. Her şeyden önce gerçek bir insandır, sonra da eş olur, değil mi? Böyle düşünelim. Bu adam, yani o adam, o kaliteli adam, arabasının anahtarı, ayakkabısı, gözlüğü, saati ya da herhangi bir marka ile var olmaz. Zekası, kültürü, bilgisi, aklı, yardımseverliği, anaerkil yapıya verdiği değer ve önemle var olur. Kalitelidir. Kadının yeri baş köşededir bilir. Gözü gibi bakar sevdiğine. Kutsalına saygılıdır. Şiddete karşıdır. Sözünün eri olduğu için sözünü dinletir. Zorbalıkla değil, ona saygı duyarak ağzının içine bakarsın zaten. Ondan çekinmeden her konuda yardım istersin çünkü. Çünkü bilirsin ki o samimidir. Önce ailesinin, sonra toplumun canı ve namusu da ona emanettir. Gerektiğinde cephede savaşmak için kılıçlarını, silahlarını kuşanmaktan geri kalmaz. Her zaman veren bir enerjidedir. Bir beklentisi varsa bunu hayatındaki kadından değil, önce kendinden bekler. Verdikçe daha iyi hisseder, aldıkça değil. Tamam mı? Prenseslikten soyunup kadınların rolünü çalmayın. Siz prens de olmayın yani. Kadın iyi hissederse zaten sizi mutlu eder, tamam mı? Bu neyse, sinirlenmeyin. Devam ediyorum. O erkek sosyal medyada yarı çıplak kadınların resimlerini takip etmez. Önemli bir detay. Sanatsal ilgilendiği bazı sayfaları takip eder, o kadar. Tanımadığı kadınları hiçbir şey öğretmiyorlarsa takibi almaz. Beğendiğini hayatındaki kadına saygısızlık olmasın diye belli etmez. Kaşı gözü oynamaz. Yarı çıplak kadınların resimlerine çok güzelsin, maşallah yazmaz. Ateş atmaz, kalp koymaz. Kalitelidir. Kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi karşı tarafı bazen çok çekici bulsa da sevdiği kadını üzmemek için yapmaz.
Çünkü sevdiğiniz kadın o attığınız ateşleri ve kalpleri görüyor canım. Tamam mı? <laughs> Öyle siz onu sizi takip etmiyor zannediyorsunuz. O sizin baktığınız her yere bakıyor. Öyle düşünün. O erkek adamdır. Toplumun %8'indir. 8'i. %8'in içinde misiniz? %8'idir. Gerçek bir kadını hak eder. O yüzden gerçek bir kadın da toplumun %8'idir. İşte bunlar toplumu birbirini aldatmayarak, kandırmayarak kaliteli bir şekilde yönetiyorlar. Örnek oluyorlar. İyi ki onlar varmış, değil mi? Ve o erkek gidip ergen kırmızısı narsist çocuk bir kadınla evlenirse heba olur o zavallı adama. O erkekliğini, o adamlığını yaşayamaz. Verdiğinin değerini bilmeyen, çarçur eden bencil bir kadın bir erkeğin adam olmasının önünde en büyük engeldir. Aptal ve ucuz bir kadınla birlikte olmak o adama pahalıya mal olur. O adam empattır. Kendi karısına, çocuğuna, anasına, babasına, ailesine yapılmasını istemediği hiçbir şeyi başkasına yapmaz. Bir arada o kadından bahsedeceğiz. Tamam, ortalık çok... Bakın erkekler çok böyle ilk insandan işte hayvan erkeklerinden falan da örnek vererek bunu tanımlıyorlar. Erkekler çok fazla hani dölleyici yapı da oldukları için çok fazla işte kadına bakar, aldatmadan duramaz falan gibi şeyleri vardır. Onlar için kurulan cümleler vardır. Fakat bir kere şunu size söyleyeyim. Ortalıkta da çok yarı çıplak kadınlar var. Çok fazla edepsizlik var. Terbiyesizlik var, tamam mı? Ahlaksızlık aldı başını gidiyor. Yaşam şekillerine göre insanlar çok değişikler. Onu geçelim. Ama sen kalkıp evli barklı biriyken böyle başka kadınlara böyle kalp, ateş falan. Ne oldu yani? Kalbi gönderdiğinde ateşi gönderdin. Çok güzelsin maşallah dedin. Salyalarını akıttın da ne oldu? <laughs> Yani senin olmayacak bir şey değil mi? Boşuna niye kendini yordun? Değil mi? O kadını niye üzdün yani? Böyle bir şey yaparak sevdiğiniz, evde çocuklarınızla ilgilenen eşinizi üzmeyin. Çünkü kadınları tanımıyorsunuz. Kadınlar böyle şeylere üzülür. Kadınların sahibi olmak istiyorsan kadına ait olacaksın. Ve bunu ona hissettireceksin. Ancak bu şekilde sizin bereketiniz artar. Senin yüzün güler. Yoksa senin yüzün gülmez. Bu kadının nesi var diye düşünürsün. Ne oldu acaba dersin. Ben ne yaptım ki dersin. Sen ne yaptın? Gittin işte o açık kadına ateş attın. <laughs> Şimdi ölümlerden ölüm beğen. Sıranı bekle. Tamam, öyledir yani.
Bu kadar aç gözlü, bu kadar aç olmayın. Gerek yok. Kalitesiz olmayın bu kadar. Size yakışmaz. Bence. Kadınlara kadınlar, erkeklere erkekler eğitim vermelidir ama ben görüyorum ki erkeklere erkeklere eğitim veremeyecek. Erkeklere yine kadınlar eğitim verecek gibi görüyorum. Çünkü bu konuda bizim gördüğümüz, hissettiğimiz gibi erkeklerin hissetmesi mümkün değil gibi duruyor. Bu yüzden de yine bu direksiyona da biz geçeceğiz. Evet. Şimdi <clears throat> aha, çok güzel bir yazım var. Gene kadın erkek ilişkileriyle ilgili. Ana gibi yar olmak, yüreğinle var olmak birinci bölüm. Akılsız, ergen kırması çocuk kızları ve oğlanları ne münasebet diyerek bu yazının içerisine dahil etmiyoruz. Birey olmuş, farkındalık sahibi adam ve kadınlardan bahsediyoruz. Ona göre okursanız sevinirim demişim. Şimdi ben gerçekten akılsız, ergen kırması, narsist çocuk ve oğlanlara seslenmiyorum. Tamam mı? Onlar burayı terk etsinler. Zaten terk ederler çünkü beni anlamayacaklar. Ben de onları hiçbir zaman bir şey anlatmayacağım. Ben anlamak istemeyene eğitim vermeyi yıllar yıllar önce bıraktım. Beni yanlış anlayana izah etmeyi bıraktım. İzah ediyorsam oradaki mizahın gittiğini <laughs> fark ettim. Benim ömrüm bu kadar uzun değil. O yüzden almayayım. Ben kime sesleniyorum? Birey olmuş, farkındalık sahibi insanlara sesleniyorum. Bilinçli. Tamam mı? Ben bununla ilgileniyorum. Yoksa ben o kadar çok vaktim yok. İşim de olmaz. Neyse geçelim. Evet. Seni seven akıllı kadın seni yontar. Tamam mı? Kadınlar sizi, toplumu kadınlar eğitir. Buradan erkekler eğitimsizdir, cahildir sonucunu çıkarmayın. Ben artık bu düzeltmeleri de yapmayacağım. Çünkü beni anlayanlar zaten beni bulacak. Beni anlayanlar benimle kalacak. Uzun yıllar biz birlikte yaşalıp zamanımızı geçireceğiz. Bunu biliyorum. İhtiyaç duyacaklar çünkü bana. Çünkü onlar benim klonlarım olacak. Klanlarım, halkım olacak. Benim de halkı olduğum bir sürü insan var. Benim takip ettiğim ve bir şeyler öğrendiğim herkesin halkıyım ben. Beni takip eden ve benden bir şeyler öğrenen insanlar da benim halkım. Birbirimizin halkıyız. Şunu bir yere büyük harflerle yazalım. Toplumları zevkli, akıllı, bilgili, eğitimli, kültürlü, duygusal zekası yüksek kadınlar eğitir.
Erkekler önce annesinden sonra eşinden öğrenirler. Bir erkeğin hayatı çoğunlukla bir kadının hayalleri, hevesleri, tutkuları, özlemleri, istekleri üzerinden yürür. Erkeğin ayrıca mutlu olmasına gerek yok. Çünkü erkeğin ödülü kadınıdır. Kadının ayrıca mutlu olmasına gerek var çünkü kadın arzulanan olmalıdır. Bu yüzden erkek sık sık kur yapmalıdır ve ancak o vakit cilveye hak kazanır. Erkek vadide doğar, kadın zirvede doğar. Bu yüzdendir ki erkek zirveye çıkıp kadını fethetmesi gereken kişidir. Fethederse mutlu olur. Onun, eyvah yazıyı kaybetmeyelim durun. Onun sadece yüzüne değil gözlerinin içini de güldürmekten sorumludur. Tabii ki de kadın da bunun karşılığında gereken özveriyi gösterecektir. Fakat önce erkek başlayacak. Erkek başlayacak. <laughs> Kusura bakmayın, önce siz. Beyler önden. Hani bayanlar önden diyorsunuz da öyle değil. Öncelikle kadınına ruhunu teslim et. Ona güven, ona ait ol. Ne yaşanırsa yaşansın yanından ayrılmayacağının garantisini ver o kadına. O kendine katlanamadığında bile sen ona bir süreliğine katlan, ölmezsin. Sendeki güç niye var? Değil mi? Kendine geldiğinde hatasını anlayacak kadar zaman ve anlayış ver. Mesela kadınların adet öncesi 7 gün adet oldu bitti. Adet öncesi 7 gün. Adet oldu bitti, 7 de öyle 14 gün. 14 gün sinirli olacak. Adet kutsaldır. Üstüne gitme. Köprüyü dolaş. Git çikolata falan al. <laughs> Sen de bu süreçte anlayışlı ve sakin ol. Ona uyma. Geriye kalan insan gibi yaşaması için 16 günü kalıyor geriye. 16 günün tadını çıkar. İşte burada içindeki tüm güzellikleri ortaya çıkarabileceğin bir fırsat sana. Yap kurunu, canlandır ilişkini sabırla. Hep kazanacaksın. Bunu unutma sevgili erkek. Kaba, saygısız, psikolojik ve davranışsal şiddet uygulayan biri olma. Çünkü bunların hiçbirisini unutmayacak hayatındaki kadın. Hep hatırlayacak. <laughs> Yaşlandığında hepsini sana hatırlatacak ve bu kini üzerinden kaç tane çocuğunuz olursa olsun size acımayacak. İlk fırsatta mutlaka öcünü alacaktır. Kurtsan kurt gibi davran. Çünkü yaşlandığında köpeğin maskarası olma ihtimalin var. Ektiğini biçeceksin. Gençken kendini düzgün bir şekilde eğit. Yaşlandığında çok geç oluyor. Yüzünü ona doğru çevir. Sevgini, ilgini, merhametini, yardımını, saygını sakın kaybetme sevgili erkek. Değerli hissettir ki değerli hissetmek için. O olmadan, birliğiniz olmadan ikiniz de eksik kalacaksınız. Bu yüzden aynı dili konuşmanız, birbirinizi eksiltmeden tamamlamanız çok önemli. Karşı tarafta istediğin özellikler sende yoksa birincil amacın en azından onun karakter ve kalitesine ulaşmak olsun. Böylece birlikte yükselirsiniz.
Çevrenize örnek olur, aile döngülerinizi kırarsınız. Bilerek ailedeki çocukların yanında birbirinize sarılıp aralarda sevgi davranışları gösterin. Gösterin ki bu kız ve oğlan çocukları bir gün evlendiklerinde böyle sevgi dolu bir hali kendilerine layık görsünler. Unutmayın, kuş gördüğü yuvayı yapar. Mesela siz birbirinize ailedeki çocukların yanında ne kadar sevgi davranışında bulunursanız insanlar sevgiden ve güzel davranıştan etkilenir. Şöyle bir bakarlar. Bunlar ne yapıyor diye. Ne yapıyor? İşte sarılıyorlar, birbirlerini öpüyorlar. Ne kadar güzel. Bu ne demek? Gelecekte ben de böyle bir şeyi kendime layık görebilirim demek. Çünkü bunu gördüm, bu var. Ne kadar örnek bir ilişki. Wow, ben de işte atıyorum çocuk diyecek ki ben de teyzemle eniştem gibi olmak istiyorum. Ne güzel. Güzel, heyecan verici diyecek. Bunun gibi şeyler. Evet, birlikte burada bakın sadece erkeklere ya da kadınlara değil ikisine de sesleniyorum. Dikkat edelim. Ayrım yok. Bekleyin, bir su içelim. Günün son videosu. <clears throat> Birlikte sık sık sohbet edin. Yeni keşfettiğin şeyleri ona da anlat. Onun senden daha bilgili olduğu konularda fikrini sor ve öğren. Öğrendiklerini ilk fırsatta yeri geldiğinde en yakınlarına öğret. Bakın, öğrendiğini öğretmeden, paylaşmadan bilge olamazsın. Derdin bilge olmak olduğu için değil. Sen yaratılışın gereği bunu paylaşmak zorunda olduğun için öğret. Çünkü öğrettiğinde daha iyi öğreneceksin. Bu bir döngü. Sen neysen çevren de sana dönüşecek. O neyse sen de ona benzeyeceksin. Küfür kötü haber gibidir. Hem dilden dile yayılır, hemen dilden dile yayılır. Sakın birbirinize küfürlü konuşmayın. Çocuklarınız küfrettiğinde ağzının ortasına kürekle vururum demekten çekinmeyin. Ya da gidin gerçekten acı biber getirin, ağzına sürün. Felç olsun ki bir daha aynı küfrü edemesin. <laughs> Vallahi getirin biberi. Ağzına sokacağım az önce ne dedin diye yapın bunu. Hiç. Küfür küfür getirir. Saygısızlık saygısızlığı doğurur. Sakın izin vermeyin. Ya da gidin gerçekten, evet burayı okuduk. Bir kere başladı mı çorap söküğü gibi gelir, evde huzur ve nizam kalmaz. Bütün saygı, sevgi, ahlak, disiplin alt üst olur. Hiçbir surette ve sebeple küfrün yayılmasına ve başlamasına izin verme. Evet, gelelim. Evliliğin %75'i cinselliktir. Evliliğinizdeki bütün sorunların %90'ını cinsellikle çözebilirsiniz. Fakat cinsellik tek başına olmaz. Olursa bu tacize girer. Bu sebeple <clears throat> İki tarafın da isteyebileceği şekilde emek, kaynak, zaman verilmelidir. Romantizm ve erotizm ekseninde kur yaparak sabahın ilk ışıklarından gece hava kararına kadar sevdiği kadına ilgi ve alaka göstermelidir erkek. Hediye ve sevgi davranışlarını eksik etmemelidir. Onun sevdiği tatlıyı alıp gelmek, müsait olduğunda onun sevdiği takıyı almak, sonrasında ona yaptığı yemekleri takdir etmek. Ellerine sağlık diyerek mutluluğunu, huzurunu onun gözlerinin içine bakarak dile getirmek de bir çeşit kurdur. Sevgili beyler, kurtlar gibi ulumanız gerekmiyor ama siz yine de onu güldürmek için aralarda uluyabilirsiniz. <laughs> Neden ulumayasın ki yani? Sevdiğin için bir şeyler yap. Evet, sona doğru geliyoruz. Bu arada bir yerinizi kestiğinizde ya da hastalandığınızda küçük çocuklar gibi çok acıdığını belirten davranışlardan kaçının. Kadın sizi önemsesin ama size sakın acımasın. Acıma başlarsa kendi içinde küçümseme ve alay başlar. Bu yüzden de çok sızlanmadan, inlemeden acınızı yaşayın. Eliniz bir şekilde iyileşecek. Çok korktuğunuzu belli etmeyin. Bu itici olur, sizi kadının gözünde düşürür. Yapmayın bunu. Çok canınız yandıysa tabii diyecek bir şey yok. Siz de insansınız. Ağlayın ve acınızı belli edin ama abartmayın. Çünkü bu çok dişil bir hareket. Diyelim ki dans etmeniz gerekti. Gelelim <laughs> dans konusuna. Çok fazla kalçanızı sallamayın. Daha çok kollardan ve bacaklardan destek alın. Çünkü kalça sallamak kıvrımlı kadınsı bir harekettir. Erkeğe hiç yakışmaz. Bütün çekiciliğiniz gerçek bir kadının gözünde tuz buz olabilir. Komik olun ama kadınsı olmayın. Mizah yanınızda her zaman geliştirerek, mizahi yanınızı her zaman geliştirerek onu şaşırtın. Bu güzel. Birazcık avcı gibi olun. Bir avcı ne yapar? Odun kırar, ateş yakar, ağır ve narin olmayan, zor dışarıya ait olan soğuk sıcak tadilat, tamirat, kirli paslı işleri halleder. Sonra işçi kıyafetlerini çıkarır, evin kurallarına uyum sağlayarak temizlerini giyer. Ne iş yapıyorsanız yapın, eve geldiğinizde muhakkak günün kirini üzerinizden duş alarak atın. Temiz kokun. Eşini seven akşam, işini seven sabah tıraş olurmuş. Siz akşam tıraş olun. Siz akşam tıraş olun. Böylece bir öpücüğü hak etmeniz garantidir. Temiz olun. Güzel kokun. Dişleriniz, kıl tüy olaylarını halledin. Pis kokan bir şeye kimse yükselemez. Kadın <laughs> erkek fark etmez. İğrenç. Ve bırakın kadın ayaklarınızdan pantolonunuza, gömleğinizden kemerinize, saç şeklinize kadar karar versin. Çünkü o sizi kendi göz zevkine göre en uyumlu hale getirerek sevimli ve çekici bulmaya devam etmek istiyor. Bu yüzden karışıyor giydiğiniz şeylere. Her zaman temiz kokun, bakımlı olun, dişleriniz yüzünüz gibi aydınlık olsun. Çünkü temiz bir kadın gidip gelip sizi öpmek ister. Benden söylemesi.
Ve unutmayın, Türkiye'nin en yakışıklı adamı da, yani Bay Tatlıtuğ'u da karısı giydiriyor. Yani bu konuda aykırı davranmanızın size hiçbir faydası yok. Bir an önce teslim olun. Çünkü bütün erkekleri eşleri giydirir. Onun seçimleri kendilerinin, onlar seçimleri kendilerinin yaptığını zannederler. Ama eşleri, kadınlar erkekleri zevklerine göre giydirir. Onlara en yakışacak olan şeyi bilirler. Zaten o kadın zevk sahibidir ve erkeği zevkli bahçelere götürür diyelim. Onlar birlikte yükselirler. Bereketleri çok olur, mutlulukları çok olur. Aha, çok güzel bir şey daha var. Ama bu 25 dakika oldu. Tamam. Bunu da tamamlayalım. Çünkü bu yazının devamı bu. Ana gibi yar olmak, yüreğinle var olmak ikinci bölüm bu. Onu da hemen size okuyayım. Bu böylece YouTube'un altın sayfalarında kalsın. Kadınlar ve erkekler bundan feyz alsınlar, bundan ilham alsınlar, kendilerine yatırım yapsınlar. Ama bu video bir yere gitmesin. Belki şarjımız bitebilir. Durun. Bunu kapatıp ikinciye devam edip bitireceğim.